Sevgili Özge, birazcık yani hikayeni tabii ki senin yansıttığın kadarıyla insanlar mutlaka biliyor. Ama yansıtmadığımız taraflarımız da var bazen ya da fırsat bulamadığımız. Ben bu program senin için öyle bir program olsun istiyorum. İyi ki geldim, iyi ki sohbet ettik demeni istiyorum.
Tamam.
O yüzden birazcık kendini anlatır mısın? Nasıl başladı Özge bu hayata?
Çok güzel. Ben gözümü açtığımda zaten kulislerdeydim açıkçası. Hani sonradan işin içine dahil olmuş biri değildim. Ben gözümü açtım zaten sahne kenarındaydım, kulisteydim, ders yapıyorlardı, <laughs> bale vardı hayatımızda. Hatta benden çok fazla balerin olmam beklendi. Çünkü evet, çünkü beklendi derken hani bu bir olsun diye bir beklenti değil de tahminen herhalde olur artık diye düşünülen bir şeydi.
Tabii değil mi? Oradasın yani. Doğalında nasılsa böyle gelişirdi diye.
Evet, çünkü çok fazla meraklıydım. Ve devamlı derslere gidiyordum. Bırakılacak yerim yoktu o zaman, şimdiki gibi aslına bakarsan yardımcı hanımlar çok çok çeşit çeşit de değildi bir yandan baktığında.
Yoktu. Seni de kulise bırakıyorlardı.
Tanıdı. Evet, beni de böyle geliyorlardı. Yalnız şimdi sessiz ol, ders var, hoca çok ciddi falan. Rus hoca geliyor. <laughs> İşte başka hocalar geliyor, madamlar vesaire, neyse.
Tabii tabii. Madamlar mösyöler içerisinde değil mi?
Tabii ki. Aynen öyle. O yüzden ben de böyle hep onları izleyerek büyüdüm ve mesela babamın koreografilerini eve gelip padödülerini, erkeğin ayrı, kızın ayrı koreografileri gösteriyordum mesela. <laughs> Babam diyordu ki ben bunları öğretmek için saatler harcıyorum.
Harcıyorum, sen nasıl ezberledin?
<laughs> İkisini öğrenmiş gelmiş, öyle bir şeyim vardı. Hafıza hala çok şükür mesleğim <laughs> kullandım.
İyi maşallah. Peki sonra
Yani sonrasında şehir tiyatrosu çocuk eğitim birimi girdi devreye. Çünkü aslında çünkü derken 7 yaşında AKM'nin bale kursuna girmek istedim. Almadılar. 8 yaşında alıyorlardı. Belki o yüzden o an orada bir kırılma şeyi var.
orada bir kırıklık noktası.
Belki balerin olacaktım, bilmiyorum girebilseydim.
Evet.
Ama ben çok memnunum hayatımdan.
Ne güzel.
Çünkü çocuk eğitim birimiyle beraber şehir tiyatrosu girdi hayatıma ve tiyatro o gün bugündür hala hayatımın içinde ve odak noktasında devam ediyor.
Çok güzel. Aslında birçok şey sanki odak noktasında hayatında gibi de görüyoruz.
Tabii.
Sen de çok yönlü bir kadınsın. Çok renkli bir kadınsın aslında. Ama 12 yaşında ilk sahne deneyiminde ne hissettin?
Teşekkür ederim.
İlk para kazanmaya başladığında ne hissettin? Ne yapmıştın mesela, hatırlıyor musun? Ben aşırı hatırlıyorum. Şimdi her ona sorduğumu ben kendi içimden de bir yandan cevap da veriyorum.
Çok acayip bir şey. Ağlatır yani, o kadar tuhaf bir şey benim için.
Allah aşkına.
Evet, çünkü şey böyle küçücüksün.
Ay deme, zaten çok sulu gözüm.
Biraz önce gördüğünüz o tütülü şey var ya, o benim ilk oyunumun görüntüsüydü bu arada. İlk oynadığım tiyatro oyunu, çocuk oyunu.
Ona dönelim, ona dönelim, ona sonra dönelim. Heh, tamam Cenk'cim.
Tamam.
Evet.
Bu.
Bu.
Bu benim Şenlikçibaşı oynuyordum. Shakespeare'in Bir Yaz Gecesi Rüyası'nı çocuk oyunu versiyonu Bir Gece Masalı diye çevrilmişti, dönüştürülmüştü. Ben de Şenlikçibaşı oynuyordum. Saray soytarısı yani aslında.
Evet.
Ve o görünmüyor şu an ama her yerinde büyük ziller var onun. En ufacık bir harekette şangırdıyor.
Şıngır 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 oynuyor.
O yüzden ben bir yarım saat önce yola çıkıyordum böyle kulise doğru sessiz sessiz.
Sessiz.
Ve bu ilk oyunumda ilk para kazandığım yaşım 12, aldığım para 12 TL.
12 TL almış.
Evet, TL ve koşa koşa baklava gidip almıştım.
Ya.
Ne alacaksın dediler.
Benim suratımı gördünüz mü?
Evet, ama eve aldım, aileye.
Aile baklava. Bir kutlama gibi sanki.
Tabii eve. Tabii kutlama gibi yani ilk aldığım maaşımla eve bir şey almak istedim, baklava aldım eve.
Baklavayı kim seviyor?
Kim sevmiyor?
Herkes seviyor evde genel diyorsun.
<laughs> Evet, aynen.
Ne bileyim ben mesela sevmiyorum atıyorum yani.
Evet. Evet, seviliyor, seviliyor.
Sevmiyorum demeyeyim tövbe yarabbim Allah'ın nimeti ama yani hani gideyim de bir baklava alayım açıkçası aklıma gelmezdi.
Yani işte hani öyle görmüşüm.
Böyle bir kutlama niyetinde.
Hani maaş alınca bir şey alınır eve gibi böyle. Öyle görmüşüm, öyle öğrenmişim.
Evet.
O yüzden kutlama niyetinde ilk maaşımla eve tatlı almıştım.
Ne güzel. Tabii ki annenin babanın mesleğine katkıları çok fazla. Mesela baban bir koreograf, aynı zamanda benim hocam. Özge'nin abisi benim sınıf arkadaşım.
Evet.
Annesi keza çok kıymetli, hepimizin hocası. Biraz o fotoğraflara da gidelim istiyorum.
Evet. Biz bayağı çocukluk arkadaşıyız aslında. Çok kişi de bilmez bunu.
Evet yani çok enteresan, yıllar sonra da biz karşılaştığımızda, konuştuğumuzda, birbirimize o dönemin fotoğraflarını gösterdiğimizde hatırlamak ne kadar keyifli değil mi?
Çok.
Ne kadar güzel zamanlardı diye.
Çok.
Babandan biraz bahsedelim istiyorum. Çok kıymetli, benim için de çok özel hayatımda yeri olan birisi.
Evet. Bak bu fotoğraf.
Bu fotoğrafa bakalım. Bu fotoğrafta, dur ben göstereyim.
Kimler var burada? <laughs>
Kimler orada, ben isim hafızam çok yok ama. Bu arada Emre Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? Ay bir anda bir gitarist stüdyomuzda. Neden acaba bir anda beliriverdi sanki oradan şeyin içinden <laughs> çıkmış gibi. <laughs> Hoş geldiniz tekrar demek istiyorum. Az sonra birlikte olacağız. Selim, Özge'nin abisi.
Abim yani.
Özge burada, minnoş bizim aramızda her zaman olduğu gibi. Bu kara kuru kız ben.
Ya. Yine çok güzel kızdın.
Efendim Ayşegül olabilir. Sevgili Ayşe sınıf arkadaşım. Elçin hayattaki en yakın dostlarımdan bir tanesi.
Elçin.
Fırat yine ve
Babam.
Selçuk hocamız. Yani hepimiz bir oyundayız. Özge'nin anlattığı gibi Özge de işte orada kuliste bizimle birlikte yoğruluyor.
Evet.
Gerçekten çok şanslı çocuklardık.
Ve güzel çocuklardık.
Ve evet çok,
Biz çok güzel oyun oynardık. Bir de öyle bir şey. Yani doğum günlerinde bir araya gelip gerçekten çok güzel oyunlar oynardık.
çok. Tüylerim
Değişik oyunlar oynardık. Çok eğlenirdik, gülerdik, kızardık, küserdik. Her şey vardı ama tam çocuktuk gerçekten.
tam çocukluk aslında değil mi?
Çok güzel çocuklardık.
Kendini mesela keşfettiğin bir dönem var mı ya? Ben işte hani şurada var olabiliyorum. Ben bu işi yaptığım zaman kendimi evimde hissediyorum. Hani dediğin o kırılma noktaları nereler mesela? İşte oyunculukla tanışman, ne bileyim kendi yeteneklerini keşfettiğin, işte nasıl bir kadın olduğunu anladığın zamanlara da biraz gelelim.
Tamam.
Ya
Ay çok soru soruyorum, hepsini nasıl toparlayacağım bilmiyorum.
toparlarım, toparlarım.
Heh.
Çok enteresan bir şey. Çünkü onun aslında şu olay oldu ve kendimi çok daha kadın hissettim diyemem ama büyüdüğümü hissettiğim an gene 12 yaşımda dedem vefat ettiği andır mesela. Biraz büyüdüm galiba dediğim bir...
Orada.
Evet, çünkü burada takılı galiba, istersen.
Atsana onu, çeksene onu, gözünü severim onu çek.
Açayım mı? Hop.
Kordonlara dolandım. Çekebiliyor musun?
Hemen, evet çektim.
Evet tamam, çok mersi, teşekkür ederim. Evet, devam edelim.
Yani o mesela dedemin vefat ettiği an biraz büyüdüğümü hissettiğim andır.
Kaç yaşın?
O his geldi. 12 yaşındaydım. Oyundan çıkmıştım çünkü. Çocuk oyunundan. Biraz önce gördüğünüz çocuk oyunundan. Ve öğrenmiştim, çok üzülmüştüm, çok ağlamıştım. Hasta olduğunu biliyordum vesaire. Tamam ama şey oldum böyle eve gidip böyle bir değişik bir his gelmişti mesela. O büyüdüğümü anladığım andı.
Yeni duygular değil mi?
Evet, bu işi yapmak istiyorum hayatımın sonuna kadar dediğim anlardan bir tanesi mesela ilk oyunum değil.
Tanımadığın.
Çünkü o çocuğum orada biraz daha kavrama vesaire.
Tabii.
Ama tam böyle üniversiteye yeni başladığımda bir büyük oyununa ilk defa girdiğimde o zaman dedim ki, pardon ikinci defaydı, o oyunda dedim ki ben bu işi evet hep yapmak istiyorum çünkü mesela çok değişik bir rol dedim böyle hani farklı bir şey geldi, heyecanlandım ve hani hep devam ettirmek isteği böyle daha ergenlik 18'lere doğru 18 yaşında falan oldu.
Heyecanlandırdı yani seni.
Tam ben bu işi kesin çok istiyorum, hayatımın sonuna kadar yapmak istiyorum dediğim. Ve hatta evet ya aslında sözün meclisten dışarı iyi ki bale olmamış çünkü ben bu mesleği 80 yaşına kadar hala sahnede devam ettirebilirim dediğim bir hisle yapmaya başladım.
Gibi bir.
Öyle. Sanırım her şeyi cevapladım.
Güzel. Yaptığın işlerde mesela iyi ki varım, iyi ki burada var oldum veyahut da ya hiç benlik dediğim iş ne işim vardı ya burada falan dediğin oldu mu hiç hayatında? Denediğin, evet denediğin, yapamadığını hissettiğin, ya hiç benlik değil yani burada da hiç olamadım ben yani falan.
Çalıştığım ortamlardan mı? Oldu. Oldu. Yo, oldu. Şöyle oldu.
Mesela ne o?
Yani yaptığım meslek için demiyorum, o anda canlandırmaya çalıştığım karakter için söylemiyorum bunu ama belki çalışma ortamında daha huzursuz bir ortam olduğu için orada bulunmak istemediğim işler oldu. Zaman zaman.
Var mı öyle yani senin için ortamın önemi, yoksa ben her ortamda kendi işte benliğimle var olabilirim, benim enerjim bana yeter gibi bir durumu yoksa şimdi de mesela kaç yaşındasın Özge?
Artık var. Artık var. 40 oldum.
Allah razı Aa!
<laughs> Allah razı olsun mu?
Ay, ay, aman Allah'ım mı desem gerçekten tam tepki verecektim, veremedim.
<laughs> Allah rahatlık versin. <laughs>
40 mı? Benim için benden 10 yaş falan küçüksün sen mesela.
Yok ben şu <laughs> tabii ki 3, 3,5-4 yaş var aramızda.
Niyeyse hep öyle aklımda kalmış. Selim'le aynı yaştayım ya ben sanki.
Şubat'ta 40 oldum.
Şu peki o zaman bana 40'lık Özge'yi anlatman gerekiyor.
Aynen. Evet.
Yani 40 yaşındaki o kadını bana anlatman gerekiyor.
<laughs>
İzleyenlerimize anlatman gerekiyor. Çok zaten 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ydü.
Evet.
Hangi duygularla yaşıyorsun kadınlığını?
Şöyle ki artık böyle düşünüyorum dediğim, evet bir ortama girdiğimde bu iş olabilir, aile olabilir, arkadaş olabilir, hiç tanımadığım insanların bulunduğu bir ortam olabilir, fark etmeksizin Benim enerjim bana yeter dediğim yaşıma geldim. Son birkaç yıldır böyleyim. 40 bunu perçinledi diyebiliriz. Ben çok fazla anlam yüklemiyorum rakamlara aslına bakarsan.
Evet evet. Yani ben dönem olarak sordum.
Ama hani 40 yaşıma yaklaştığım dönemime denk geldi diye cevaplayabiliriz bunu.
Ben de çok. Hı hı.
Çünkü daha önce çok üzülüyordum. Öyle oldu, bak gördün mü çok huzursuzuz, çok mutsuzuz, çok şöyle çok böyle.
Evet.
Bir saniye.
Hı
Yapabileceğim bir şey yok, <laughs> her şeyi kontrol edemeyiz ve benim enerjim bana yeter.
hı diye düşünüyorsun.
Gerçekten memnunum. Evet, yine bir tatsız ortamda çalışmak mecburiyetinde kalabilirim belki yarın öbür gün.
Tabii ki, tabii ki.
Ama bunu nasıl kotaracağımı, nasıl üstesinden gelebileceğimi biliyorum kendimle.
Yöneteceğini. Çok güzel. Evet, buradan kadınlara belki bir mesaj da verebilirsin. Ben seni çok yani takip ediyorum ve tabii ki ailenden dolayı da ruhum, kalbim çok yakın, ne kadar görüşemezsek de biliyorum. Ama özellikle de böyle günlerde senin gibi güçlü, renkli, yeteneklerini keşfetmiş, ayakları üzerinde dimdik duran, aile kavramını çok iyi bilen, onların desteğini her zaman hissettiğini, yanında olduklarını herkese hissettiren bir kadınsın.
Teşekkür ederim.
Buradan neler söylemek istersin? Hem gençlere, hem yaşıtlarına, hem de deneyimlerinden belki öğrendiğin bir şeyleri paylaşmak istersin.
Ay Çağla, işte biz böyle biraz da daha fazlaca babamı mı çektim nedir? Çok hemen duygusallaşıyorum mesela. Bunu söylediğimde hep şey geliyor çünkü içimden. Böyle tatlı anların yanı sıra bazen de tatsız anlarımız var, kayıplarımız var, üzüntülerimiz var, dargınlıklarımız, kırgınlıklarımız var. Var yani bunun insana özgü duyguların hepsi. Ve en çok şunu söylemek istiyorum o yüzden. Biz birçok şeyi yok sayıyoruz. Her şey çok güzel, harika olacak, çok güçlüyüm, çok bilmem. Bazen de çok güçlü değilim.
Hı hı.
Değilim yani. Bunu kabul etmek gerektiğine inanıyorum.
Hı hı.
Bunu söyleyebilirim. Yeni yetişen kadın olan yeni genç hanımlara özellikle naçizane tavsiyemdir. Kulaklarının bir köşesinde bulunmasını rica ediyorum. Çünkü çok işime yaradı bir yerden sonra benim. Bütün duygular bize ait. Üzülmek de var bunda. Hep mutluyuz, öyle bir şey yok.
O mümkün değil.
Hep güçlüyüz, öyle bir şey yok. O güç içinde bir yerde var.
Hı hı.
Evet, düşkün olduğun, kendini iyi hissetmediğin zamanlar var. Onu da o şekilde kabul etmek lazım. Hep şunu söylerim, acıyı yok sayma, acının aksine içinden geç ki seni daha güçlü sen yapacak kapı o yolda.
Evet, kaçma değil mi o duygulardan?
O yüzden kaçma o duygudan. Onu özellikle yaşa ama onu uzatma. Orada yaşa, onu alman gerekeni al ve o kapıdan çık, daha güçlü devam et derim hep.
Çok güzel. Ağzına sağlık. Vallahi harika.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.